Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on, come on. Maymunlar. Uçar, uçar, uçar. Al işte. Cibili şak şak kaçıyor. Millete rezil edeceğim. Video çekiyoruz diyorum bak. Sen Cuguli veririm. Cuguli veririm. Cuguli buculi, cuguli buculi, cuguli, cuguli. Cibili şak şak. Cibili şak şak. Cibili şak şak. Ka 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 ka. Ka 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 cibili cibili cibili. Dur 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 cibili şak şak. 2 saniye çekmeniz lazım bu videoyu. Yap bakalım cibili şak şak. Cibili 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 şak şak. Evet arkadaşlar, bugün benim cibili şak şak cibili <laughs> şak şak, bu benim değil lan, kardeşimin. Cibili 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 bili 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 civ civ cibili bili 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 civ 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 lava. Cibili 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 bili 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 cibili bili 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 cibili bili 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 cibili ci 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 civ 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 cibili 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 şak şak cibili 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 şak şak cibili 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 şak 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 cibili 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 cibili.
Cibili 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 bili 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 cibili bili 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 cibili şak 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 cibili şak şak cibili şak şak cibili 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 şak şak cibili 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 cibili. Evet arkadaşlar.
Bugün olmayan bir madde evimize kırdı. Bakın tam şu kenarda görüyorsunuz arkadaşlar. Götümü ye diye bağırıyor bana şu an. Cik cik. Bakın şurada ondan bir tane de var, o da cik cik diye bağırıyor. Baba bana yapıyor baba. Aha, olmayan madde çıktı. Okuyayım lan. Bir dakika arkadaşlar.
Eyvah, bizim cibili şakşak gelmiş. Cibili şakşak nasıl girdi buraya? Cibili şakşak. Anne, evimize cibili şakşak girmiş. Götüm kırıldı. Cibili şakşak. <laughs> Anne, evimize cibili şakşak girmiş.
Tamam, bu kadar. Çok güzel bir video.